Güzel söylüyor burada. Ting ting dans ediyor.
Gülüyor mu?
Oynuyor. <laughs> Güzelim benim. Seslenmiyor.
Gülmedik bu sefer.
Gülemedik.
Ama oynadık güzel değil mi annem? Kurtlarımızı döktük Eda. <laughs>
Hadi bir daha.
Yapalım bir daha.
Hmm.
Ay bakışa bak, cin gibi.
Babaannesi yapma bir.
Hmm.
Yorulduk. <laughs> Çok oynadık. <laughs> Ben yoruldum.
Onun koluyla senin kolu. Senin kolun yorulmuştur. Of!
Of.
Of!
Çok yoruldum.
Çok yoruldu.
Ne oldu? Esnedi mi?
Evet.
Ofladı.
Of.
Kızım. Bak bakayım bana. Neredeymiş? De.
Gıdıkladın mı gülüyor. Gıdıkladın mı bu elini hareket ettirdin mi boy önünü, karnını.
Ben güldürmeyi bilirim şimdi de. Değil mi annem?
Yapıyor işte. O zaman gülüyor.
Oh, boncuk bu. Mis bu mis. Ha?
Hmm.
Hmm. Ay.
Yok artık.
Aa!
Yok artık.
<laughs>
O kadar uyutursanız beni artık ben uyanık kalamıyorum.
Uykucu kız oldu. Uykucu kız oldu bu.
Yine mi uykun geldi senin?
Yok canım. Azıcık oynayacağız.
Ağza bak.
Uykucu kız oldu.
Ay.
Ha.